Konakta artık bazı gerçekler yüksek sesle söylenmese de herkesin bildiği bir ağırlığa dönüşmüştür. Herkes şunun farkındadır. Bir mezarın kapağı aralanmadan hiçbir yalan sonsuza kadar kapanmaz. Sabahın erken saatlerinde, duvarların bile ağırlaştığı o sessizlikle uyanan herkesin içine aynı korku çöker. Çünkü toprağın altında yalnızca kemikler yoktur. Yıllardır bastırılan, susturulan ve görmezden gelinen bir hakikatin nabzı orada atmaktadır. Ve artık herkes, Sıla'nın yıllardır eski ev takıntısı diye küçümsenen ısrarının para ya da mülkle ilgili olmadığını anlamıştır. Ama bu fark ediş, gerçeği durdurmaya yetmeyecek kadar geçtir. Sıla'nın asıl meselesi, Hançer ile Cihan'ın binbir bedel ödeyerek ayakta tutabildiği o kırılgan mutluluğu paramparça etmektir. Onları aynı çatı altında bile birbirine yabancı hale getirmek, aralarına onarılamaz bir mesafe koymaktır. Bu hırs, konağı geçmişin gömülü sırlarıyla yüzleşmeye sürüklerken, Sıla'nın gözünde tek bir hedef kalır: yıkım. Bu yıkımı doğrudan değil, dolaylı bir yoldan gerçekleştirmeyi seçer. Planını Zehra üzerinden kurar. Zehra'yı bir insan olarak değil, bir araç, bir koz gibi görür. Hançer'i vicdanından yakalayabileceğini sanır. Buluşmazsan Zehra yanar diyerek karanlık bir baskı kurar. Bu söz, yalnızca bir tehdit değil, insanın içine işleyen, geceleri uykusunu kaçıran bir korkudur. Sıla, Hançer'i köşeye sıkıştırdığını düşünür. Ama tam da bu noktada, Sıla'nın hesap edemediği bir şey olur. Hançer, tuzağın kokusunu alır. Kalbiyle değil, sezgileriyle hareket eder. Zehra ile buluşmayı reddeder. Tek bir hayır, Sıla'nın kurduğu bütün oyunu dağıtır. Bu küçük ama kararlı hamle, Sıla'nın içindeki öfkeyi büyütür. Çünkü Sıla için yenilmek, maskesinin düşmesi demektir. Artık yalnızca oyun kuran biri değildir. O andan itibaren, karşısındakilerin nefesini kesmek isteyen bir yıkıma dönüşür. Bu yıkımın rüzgarı sertleştikçe Engin'in gözü tamamen döner. Eski konağı ele geçirme hırsı, onu sınır tanımaz hale getirir. Hukuku bir denge unsuru olarak değil, bir silah gibi kuşanır. Dosyalar hazırlanır, imzalar atılır, mahkeme koridorlarında geri dönüşü olmayan bir adım atılır. D N A davası devreye sokulur ve Turgut Develioğlu'nun mezarının açılması talep edilir. Bu yalnızca bir dava değildir. Bu, ailenin en kutsal değerlerine saplanan bir bıçaktır. Haber konağa düştüğü an, Cihan'ın kalbine hançer gibi işler. Çünkü mesele bir mezardan ibaret değildir. Babasının hatırası, ailesinin onuru, yıllardır saklanan gerçeğin patlayacağı merkez ve çocukluğundan kalan son kutsal bağ bu mezarın içindedir. Bu gelişme, Cihan'ın sabrını taşıran son damla olur. Artık susmamaya karar verir. Ancak bu kararın ağırlığı omuzlarına çöktükçe nefesi daralır. Önünde iki acı yol vardır. Ya babasının anısını korumak için evi feda edecek, her şeyinden vazgeçip bu saldırıyı durduracaktır, ya da mezarın açılmasına izin verip toprağın altındaki gerçekle yüzleşecek ve bunun bedelini yalnızca kendisi değil, konaktaki herkes ödeyecektir. Mezar haberi yayılır yayılmaz Mukadder yine refleksle harekete geçer. Günah keçisi hazırdır. Eski ev devredilmedi. Bu mezar meselesi hançer yüzünden.
Bu zehirli cümleyi koridorlara salar. Ağır ithamlarla Hançer'in üzerine yürür, onu herkesin önünde ezmeye çalışır. Suçlamayı büyütür ki gerçek görünmesin. Ama bu kez karşısında, karısının yanında dimdik duran bir Cihan vardır. Soğukkanlı, kararlı ve nettir. Hançer'in masumiyetini haykırır. Onu korumak için bütün gücünü ortaya koyar. Bu duruş konağın dengelerini sarsar. Kimi için umut, kimi için açık bir savaş ilanıdır. Ve tam da bu noktada Sıla'nın en büyük korkusu gerçeğe dönüşür. Eğer Cihan ile Hançer birlikte güçlenirse, Sıla'nın tüm yıkım planı çökecektir. Bu yüzden geri çekilmez. Hedefini büyütür. Zehra'yı yeniden devreye sokar. Bu kez tehdit daha sinsi, daha derindir. Hançer'in bir yanı Zehra'ya acır, diğer yanı bunun bir tuzak olduğunu bilir. İçten içe parçalanırken Sıla cesaretlenir. Bir adım daha yıkılacaklarını düşünür. Mukadder de bu saldırganlığı fırsata çevirir. Bir yandan Metin'i öne sürerek Cihan'ı yumuşatmaya çalışır. Diğer yandan Hançer'i yalnızlaştırmak için konakta sessiz bir propaganda başlatır. Fısıltılar artar, bakışlar sertleşir. Aynı cümle, aynı koridorlarda yankılanır. Bu mezar meselesi Hançer yüzünden. Tam bu sırada Metin cephesinde beklenmedik bir kırılma yaşanır. Yıllarca annesinin gölgesinde yaşadığı körlüğün çatladığını hisseder. Ve Mukadder'in asla beklemediği o cümle dökülür dudaklarından. Bu kez Cihan'ın yanındayım. Bu söz, konağın içindeki dengeleri geri dönülmez biçimde değiştirir. Çünkü artık sırlar yerinde durmamaktadır. Ve bu, yalnızca başlangıçtır. Esma bir yandan Hançer'i korumaya çalışırken, diğer yandan geçmişte aldığı kararların ağırlığı altında her geçen gün biraz daha ezilir. Sustukça büyüyen bu yük, artık omuzlarında değil, nefesinde hissedilir hale gelir. Engin'in mahkeme manevraları ilerledikçe, mezarın açılacağı gün sıradan bir tarihten çıkar. O gün, konağın ortak kabusu olur. Herkes aynı sorunun etrafında kilitlenir. Mezar açılırsa ne çıkacaktır? Mukadder'in yıllar önce işlediği günahlar mı, yoksa herkesi paramparça edecek çok daha büyük bir gerçek mi? Cihan iki acı seçeneğin arasında titrerken, konağın düzeni güvene değil, hesaplaşmaya teslim olur. Sıla'nın yuva yıkma hırsı, Engin'in hukuku bir silaha çeviren ihtirası, Mukadder'in paniği ve Metin'in bastırılmış öfkesi aynı noktada birleşir. Ve tam da bu yüzden artık kimsenin saklanacak bir yeri kalmaz. Bir yanda mezar, bir yanda ilaçlar, bir yanda anne gerçeği, bir yanda bitmek bilmeyen entrikalar. Her şey üst üste gelirken duvarlar bile daralır, nefesler kısalır, kalpler hızlanır. Çünkü bazen bir mezarın kapağı aralandığında, yıllardır susturulan insanların sesi de birlikte yükselir.
O gün yaklaştıkça konakta tek bir soru büyür. Bu mezar açıldığında kim ayakta kalacaktır? Kim enkazın altında kalacaktır? Hangi gerçekler artık sonsuza kadar saklanamayacaktır? Mezarın açılacağı gün yaklaştıkça, konakta zaman bile farklı akmaya başlar. Sabahlar daha soğuk, geceler daha uzun olur. Kapıların gıcırtısı bile sanki hazırlanın diye fısıldar. Engin'in dosyası ilerlerken konağa bir tebligat daha düşer. Bu kağıt parçası, herkesin boğazına düğümlenen korkuyu resmileştirir. Tarih bellidir. Artık acaba yoktur. Sadece ne zaman vardır. Mukadder'in yüzü o an bembeyaz kesilir. Gözleri bir an boşluğa takılır, sonra o boşluk panikle dolar. Hançer'i hedef almak eskisi kadar kolay değildir. Çünkü Cihan artık tek bir adım bile geri atmıyordur. Ama Mukadder'in zihni yenilgiyle değil, saldırıyla çalışır. Konağın içinde sessizce dolaşır, her odanın nabzını yoklar. Hizmetkarların kulağına zehir damlatır. Hançer yüzünden başımıza geldi cümlesini tekrar tekrar ürettirir ki sorular hançere dönsün, mezarın altına gömülen gerçekler yerinde kalsın. Sıla bu sisin içinde daha rahat hareket eder. Mukadder'in yarattığı karmaşayı fırsata çevirir. Zehra'yı yeniden kıstırır. Bu kez bir tehdit gibi değil, bir borç gibi konuşur. Senin yüzünden oldu. Şimdi sen düzelteceksin. Zehra'nın gözleri korkuyla dolar. Çünkü Sıla'nın elinde yalnızca sözler değil, insanı içten içe yakan bir çaresizlik vardır. Hançer, Zehra'ya duyduğu merhametin bir tuzağa dönüştüğünü izlerken ilk kez vicdanıyla yumruğunu sıkmak arasında kalır. Ama Sıla'nın beklediği kırılma yine gelmez. Hançer bir kez daha hayır der. Bu kez daha sert, daha net. Benim iyiliğimi, benim merhametimi silah yapamazsın. Sıla'nın gözlerinde o an bir kıvılcım çakar. Yıkımın yönü değişir. Artık hedef yalnızca hançeri düşürmek değil, Cihan'ı içeriden parçalamaktır. Bunun için en zayıf noktaya yürür, Cihan'ın babasıyla ilgili saklananlara. Sıla, Esma'yı köşeye sıkıştırır. Üstü kapalı cümlelerle, yarım bilgilerle ben biliyorum imasıyla Esma'nın nefesini keser. Esma'nın titreyen elleri, yıllardır taşıdığı yükün artık taşınamaz hale geldiğini ele verir. Hançer bu titremeyi görür ve içinde bir şüphe büyür. Annesiyle ilgili gerçek artık sadece bir sır değil, bir pazarlığın parçasıdır. Cihan'ın bazı şeyleri bildiğini, bildiği halde söylemediğini fark ettikçe Hançer'in kalbinde kırgınlık dalga dalga yayılır. Ama bu kırgınlığın altında daha büyük bir korku vardır. Eğer mezar açılırsa, annesiyle ilgili gerçeğe ulaşabilecek midir, yoksa o gerçek mezarla birlikte sonsuza kadar mı kaybolacaktır? Cihan ise tam ortada sıkışır. Bir yandan Hançer'in gözlerindeki soruları görür, diğer yandan babasının adını lekeleyebilecek bir patlamayı durdurmak için nefesini tutar. Bu suskunluk aralarına ince bir çizgi çeker. Dışarıdan bakıldığında fark edilmez ama içeride her kelime tartılır, her bakış ağırlaşır. Metin cephesinde ise şüphe artık bir kıvılcım olmaktan çıkıp ateşe dönüşür. Derya ve Gülsüm'ün ilaçları içip kontrolden çıktığı gece, Metin ilk kez ben yıllarca ne yaşadım sorusunu yüksek sesle düşünür.
Sinem'in gözlerindeki suçluluk, bu sorunun üzerine damla damla düşer. Sinem yaklaşmak ister ama Metin'in bakışları keskinleşir. Sevgiyle intikam aynı bedende çarpışır. Mukadder, Metin'deki bu değişimi fark ettiği an paniği büyür. Kontrol kayarsa her şey çökecektir. Metin'i yeniden iplerle bağlamak ister. Sözlerle, gözyaşlarıyla, hatta tehditlerle. Ama Metin bu kez geri çekilmez. Suskunluğunu bir duvar gibi yükseltir. Ve tam bu gerilim zirveye tırmanmışken, konakta beklenen haber gelir. Engin'in ekibi mezar açılışı için resmi hazırlıkların başladığını bildirir. Kepçe, kazı, güvenlik kelimeleri koridorlarda dolaşır. Herkes aynı anda aynı şeyi hisseder. Toprak kazıldığında sadece bir mezar değil, bu evin temeli de sarsılacaktır. Mukadder o gece uyuyamaz. Odasında ileri geri yürür, aynaya bakamaz, dua edemez, nefes alamaz. Zihninde tek bir cümle yankılanır: ya mezar boşsa? Bu düşünce, geçmişteki karanlığı aydınlatan bir şimşek gibi çakar. Sıla ise aksine sakinleşir. Kaos büyüdükçe o güçlenir. Zehra'yı son bir kez daha öne sürer. Ama Hançer artık Zehra'nın gözlerinde Sıla'nın izlerini görür. Onu kırmadan oyunu bozar. Ve tam o anda, Cihan'ın içinde sert bir karar şekillenir. Bu savaş artık yalnızca bir mezarı koruma savaşı değildir. Bu, Hançer'i, Metin'i ve yıllarca susturulmuş herkesi koruma savaşıdır. Cihan konağın salonunda herkesi toplayacak büyük bir hamle yapmaya hazırlanır. Çünkü bazı gerçekler fısıltıyla değil, herkesin yüzüne karşı söylendiğinde gücünü yitirir. Ama Cihan salon kapısına yürürken arkasından gelen bir ses onu durdurur. Esma, titreyen bir sesle yarım bir itirafın eşiğindedir. Eğer mezar açılırsa. Cihan donar. Hançer'in kalbi hızlanır. Mukadder'in gözleri büyür. Ve Sıla, köşede sessizce gülümser. Çünkü bilir, bir sır konuşmaya başladığı anda artık patlamaya hazırdır.